ve bin mucizat ile musaddak, tasdik olunmuş ve müeyyet, takviye olunmuş olan Muhammed Aleyhissalatu Vesselam'ın mucize-i kübrası olan Kur'an-ı Hakîm'in vucuhu icazından, mucizelik cephesi cihetinden en parlaklarından olan hak ve hakikata dair beyanatındaki cezalet. Tabi bu cezaleti nasıl anlayacaklar? Cezaleti şöyle misal veriyorum. Şimdi bir mahir bir zat, çok mahir ama müstesna bir zat, müstesna bir eser yaptı. Yani hiç kimse onun hakiki manasını, ilk yani meziyetlerini anlayamıyor. Ancak tahsil yoluyla üstün derecede okuyanlar, o harika eserin mahiyetini öğrenmek için çalışanlar, yüksek tahsil yapanlar ona ait ama bir kısım kişiler o harika eserin yani öğrenebildikleri kadar kısmından biliyorlar. Derken bir konferans verilmek için tebliğat yapıldı. Konferansı o eseri yapan zatla beraber derken aynı zamanda diğer bir mahalde de o tahsil yapanlardan birisi o eseri anlatacak. Birisi yapan anlatacak, diğeri de öğrenen anlatacak. Öğrenebildiği kadar.
Cezaletin manası bu değil mi üstad?
Cezaleti anlatmak için misal veriyorum.
Misal, evet.
Şimdi hangisinin konferansına gidersin? Mutlaka ilk onu keşfeden zatın onun hakkında verecek olduğu konferansı dinlemek istersin. Çünkü onun dedikleri tam tamına mutabıktır. Çünkü o yapmış onu. Nerede, niçin yapmış, ne yapmış, nasıl yapmış, hikmeti nedir, işi nedir, vazifesi nedir, olmasa ne olur gibi bütün bu manadaki hususiyetleri ancak o yapan iyiden iyiye tam manasıyla bilir. Ötekiler işte bildikleri kadar bilirler. İşte bu yapanın dediği tam tamına tutarlılığı cezalet olur. Cezaleti külliyatını araştırdım, şu neticeye vardım. Cezalet.
Cezalet kelime anlamıyla nedir üstad bu? Cezalet.
Cezele yani edebiyatçılar işte çak kaçak memne bir şeyler anlatıyorlar ama onlarınki tutarlı değil. Bu bir tabirdir. Yani eseri yapan kişinin yaptığı eser hakkında, yani Allah kainatı yaratmış, kainat hakkında dedikleri ilim yoluyla diyenlerin demelerine karşı Cenab-ı Hakk'ın dediği tam tamına tutarlıdır. Onun için Kur'an-ı Kerim cezalet sahibidir. Ne demişse kainat aynı o dediği gibidir.